Meral Zeren'le sohbetimize devam ediyoruz. Meral Hanım, izin verirseniz birkaç bir şey hatırlatmak istiyorum izleyicilerimize.
Tamam.
Birincisi e-mail adresimiz bugece et c n n turk nokta com nokta t r. Eğer S M S atmak istiyorsunuz, istiyorsanız gece yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz, mesajınızı yazıyorsunuz. Daha sonra elli bir çift sıfıra gönderiyorsunuz. Ve e, programımızda bir, ha bu arada hatırlatayım, biz e, C N N Türk ekranlarında canlı canlıyız. E, bazıları ben de beni vurmaya çalışıyor. <laughs> Beni alternatifim yok ya. <laughs> Evet.
Öyle mi?
Onun için C N N Türk artık bütün izleyicilerimize duyuralım. Ee, şimdi biz yeni bir sisteme başlayacağız programımızın içerisinde. O da bir tane telesekreterimiz olacak. Burada stüdyoda değil de gün boyu bizim odamızda olacak. Ve sizlerden o e, telesekreterimize herhangi bir mesaj bırakmanızı isteyeceğiz. Ama tabii ki e, programla ilgili olması, böyle enteresan olması, komik olması, mesela burada yakaladığınız herhangi bir detay olması. Çünkü daha sonra bunları yayınlayacağız da programın içerisinde. Ama yayınlarken de e, RTÜK e, kurallarına ve ahlaki değerlere dikkat ederekten e, onların hepsini yayınlayacağız. Hepsini değil, seçtiklerimizi daha doğrusu. Onun için de telefon numarasını veriyorum. sıfır iki yüz on iki yedi yüz elli yedi on bir elli beş, sıfır iki yüz on iki yedi yüz elli yedi on bir elli beş. Bakalım neler diyeceksiniz bizlere. Onları da dört gözle bir... Ha, bu arada bir şey daha hatırlatmam lazım. Çok özür dilerim. Şimdi Kanserli Çocuklara Umut Vakfı bir e, açık artırma düzenliyor. Yarın saat on, yarın saat on altı ile on yedi arasında, e, yani üç Eylül günü. Ve burada bazı bazı ünlülerden bazı eşyalarını istediler. Ben de küpelerimi verdim ve bütün, benim verdiğim küpe işte Galatasaray takımı e, bütün futbolcularını imzalatmış, herkes başkası ceketini vermiş falan böyle şeyler. Ve bu da e, bu bunların satışından, bu açık arttırmadan elde edilecek gelir de kanserli çocuklara Umut Vakfı'na gidecek. Buradan izleyicilerimize duyuralım. Belki birilerine bir faydamız olabilirse ne mutlu bize.
Evet. Tabii.
Şimdi sizinle nerede kaldık? <laughs> Ha, bu arada size çok güzel mesaj var. Meral Hanım halen çok güzel ve çok alımlı. Biz kendisini çok seviyoruz. Yeşilçam'ın bana göre en güzel hanımefendisidir. Nedenini bilemiyorum ama zamanının, zamanının aktrislerinden farklı bir havası vardı. Yani o zaman da farklıymışsınız.
<laughs> Sağ olsunlar.
Neyse, bunlar da tabii ki güzel şeyler de. Peki bu parasız döneminizde en çok yapmak istediğiniz şey, yapamadığınız şey, işte az önce söylediğiniz arkadaşlarınız vardı mesela, sizi arasalar ne demek istersiniz? Tabii ki hani ne bileyim bu kadar zaman hani aramadıktan sonra siz onları aradınız mı hiç? Yani geri dönüş, siz onları aradınız da onların size geri dönüşü mü olmadı? Ne oldu?
Valla e, daha doğrusu ben pek aramadım. Yani benim bir huyum var, utanıyorum, arayamıyorum. Yani genelde hep aranmaya alıştığım için O huyum iyi olmuyor.
Bir şey soracağım size. Mesela şu anda bir eliniz yağda bir eliniz balda olsa arar mısınız?
Kimi?
Herhangi bir arkadaşınız, eski arkadaşınızı. Çünkü o birazcık da hani şu anda e, hani belirli bir...
Ben arkadaşlarımı seviyorum. Yani hatta eski oynadığım aktörlerle tekrar bir araya gelmek, onlarla yeniden bir filmde oynamak isterim. Mesela o günleri tekrar hatırlamak, sohbet etmek, birlikte olmak çok güzel bir duygu. Ve bu, bu konuyu yaşamak isterim. Yani aramak derken herhalde onu kastettiniz.
Yok, aramak derken az önce biraz isimleri söylediniz ya, beni bir sevmiyorlar herhalde artık aramadı, işte ben de aramıyorum dediniz.
E işte yani evet, öyle bir ortam olsa e, daha iyi olur, moralim düzelir. Yani e, daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet, keşke herkes birbirine, ama bazen de koptu mu kopuyor arkadaşlıklar Meral Hanım ya. Yani ha arayayım ha arayacağım diyorsunuz mesela, unutuyorsunuz.
E şimdi muhit, herkes ayrı muhitlerde oturuyor.
Sonra karşı taraf tabii.
E herkesin ayrı çalışmaları oluyor. E şimdi eskisi gibi değil ki, herkes eskiden birbirinin telefonunu bilirdi. E şimdi telefonlar, arkadaşların çoğunun birçok telefonu var.
Şimdi devam, telefon numarası değişiyor.
Yani hayli zor haberleşmek.
Doğru, o da var. Birçok şey var.
Evet.
Siz hiç evlendiniz mi?
Yok, hiç evlenmedim.
Çok teklif geldi herhalde.
İşte bir ara geldi, o zaman fırsatı kaçırdık. <laughs>
<laughs> Tren kaçtı mı kaçıyor. <laughs>
Evet vallahi ondan sonra da hiç düşünmedim. Daha doğrusu ben şimdiye kadar kendim çalıştım. Evin aile reisi bendim dedim. Böyle bir konuya sırf e, yani maddi açıdan bakmak istemedim. O yüzden de ikinci planda kaldı öyle bir fikrim yani.
Peki evlenme başka başka bir şey, başka bir sebepten dolayı, yani birini seversiniz evlenmezsiniz başkası falan gibi şeyler oldu mu?
Yok canım. Öyle aman aman aşık oldum kimse olmadı.
Ne yapacağım?
Ben şimdi düşünüyorum da olmamış diyorum.
Şimdi buradan bakınca,
Aşk önemli bir şey çünkü yani ben de aşık olunca insan herhalde ölene kadar aşık olur, unutmaz değil mi? Yani unuttuğunuz zaman demek ki aşık değilmişsiniz diye düşünüyorum ben.
ama onun herhalde bir zaman aşımı vardır canım, o kadar da değil.
E tabi zaman aşımı oluyor ama hakiki aşklar asla unutulmuyor.
Hiç aşık olmadınız mı yani buradan yola çıkarsak?
Valla bir aralar oldum ama
Unuttum.
çabuk geçti.
<laughs> Unuttum.
Demek ki <laughs> aşk sayılmıyordu diyorum ben. <laughs> Evet.
<laughs> Boş verin, bir şey de kaybetmediniz.
Yani sinema aşkının yerini hiçbir şey doldurmuyor ama.
Aa, en büyük aşkınız sinema.
Ya o unutulmuyor işte, bakın ben yetmişimde de seksenimde de olsam her zaman için sinema derim ve filmlerde oynamak isterim.
seksen yaşımda bile.
Tabii.
Çünkü o rolde de ben o rolü oynarım yani.
Tabii canım, her yaşın bir rolü var.
seksen yaşında şimdi orada e, sinema sanatçısını bırakıp da dışarıdan birini alıp oynatacak halleri yok yani.
Tabii yaşlandırıp yaşlandırıp makyajlarla onunla bununla.
Değil mi? <laughs>